Selamlar arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition en iyi silah modlarından biri nasıl kurulur onu göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi buradan yeni dünya oluştur diyoruz. Zaten bu kısımları biliyorsunuzdur. Hazır dünyalarınızda da kurabilirsiniz. Ben yeni bir dünya oluşturuyorum ama kaynak paketlerinden giriyoruz ve paketlerim kısmından şurada böyle bir silah modu var. Bunu etkinleştire basıp etkinleştiriyoruz. Ve kaynak paketinden, yani buradan etkinleştirdiğimiz anda davranış paketinden de etkinleştiriliyor. Ve dünyamızı oluşturabiliriz. Evet arkadaşlar, dünyayı oluşturduk. Şimdi envanter kısmına giriyoruz. Bu envanter kısmından şöyle yumurtalar kısmında bir önceki silah modundaki gibi silahlı araçlar var. Helikopter, uçak, yani bir tane daha helikopter, bir tane tank, bir tane daha tank. Yani modun kapasitesi falan baya güzel. Mesela şöyle bir helikopter var. Bu savaş helikopteri. Bu da asker taşıma helikopteri diye biliyorum. Aynen. Bu askerleri taşıyor. İçerisine falan da bakabiliriz ama içerisi gözükmüyor. Bir de şöyle bir tank var. Bu tank Mısır tankı gibi. Mısır. <laughs> Yani Mısırların yaptığı tank. O tarz bir şey. Zaten renginden belli. İran tankı da olabilir, bilmiyorum. Yani böyle güzel bir tank var. Onun dışında bir tane daha bir tank var. İlk ben yumurtalardan başladım. Bir de silahlar var içinde. Böyle bir tane de kara tankı gibi bir şey var. Bu daha güzel yani. Şundan daha güzeldir şahsen. Evet, silahların bazılarını aldım. Sen bana TP'lenebilirsin. Şöyle shift basıyorum. Dürbün açılıyor mesela. Mesela şurada bir domuzcuk var. Domuzcuğa tek atabilir miyim? Atamadık ya. Şu an tek attık mı? Oğlum bir içime girme de atayım şunu. Öldü mü o?
Yok.
Bak bu domuzcuk çok hareketli. Ondan ona vuramıyoruz. Yoksa benim siz nişancılığımı biliyorsunuzdur. Yani mesela illa ben şimdi şöyle yapmak istemiyorum. Al, öldü yani.
Adam öldü.
Bir de şöyle bir taramalı var. Taramalı aşırı güzel. Bu arada ses efektleri de inşallah videoya geliyordur. Çünkü kendi konuşmamdan arada gelmiyor. Bu arada biraz coin falan ısmarlasana sen de ya. Silahları deneyelim.
Coin spawn et.
Ha bu arada dürbün falan da var.
Domuz öldürmeyin.
Bir de göstereyim.
Uf, pompalı da çok güzel. Tek atıyor değil mi bu? Bir bakayım. Aynen tek atıyor. Dürbünler yani mesela animasyon bakımından, animasyon dedim, tekstür.
Abi neredesin?
Tekstür aşırı güzel. Şuna bir baksana ya.
Mükemmel. Ben bunu seçtim.
Bak bak bak. Aşırı güzel.
Sık bakayım.
Biraz daha spawn et oğlum. Tamam yeterli.
Şöyle. Arkadaşlar burada tanklar mükemmel.
Aynen onu da gösterdim zaten.
Yani.
Uf, şuna baksana. Ses çok güzel değil mi?
Oha mükemmel. Mük.
Aynen. Şu ikisiydi herhalde. Bu arada silahları yere attığımızda da böyle gözüküyor.
Aynen.
Üzerine binip alabiliyoruz.
Arkadaşlar mükemmel ya.
Yani şöyle dokunun.
Efektler falan hepsi güzel.
Aynen.
Arkadaşlar indirmenizi çok tavsiye ederim.
Bir de yani böyle silah modları Türkiye'de bir Actual Guns'la Battlecraft ünlü. Onun dışında yani Türkiye'de böyle silah modlarından çok bilen ve tanıtan da yok.
Arkadaşlar bu
Biz de o kanallardan biriyiz.
arada bunu yani benim baktığıma göre bu modu sadece iki kişi tanıtmış.
Biri kardeşim, biri ben.
Bir aynen. Sadece modu yapan kişi paylaşmıştı. Ben de zaten kendi kanalımdan buldum.
Ama mod aşırı güzel.
Aynen.
Ve hiç kimse tanıtmamış.
Aynen. Yani bu kadar güzel bir modun bu kadar ünsüz olmasına şaşkınım. Action Guns'ın bence silah modu güzel de yani gerçekte olmayan silahlar var.
Silahlar bu kadardı herhalde. Şimdi bombalara geçelim.
Dürbünler var abi.
Bomba vardı değil mi?
Dürbünleri göster. Evet. Bir de dürbün var artı olarak.
Ekleme mi?
Aha, ekleme. Dürbün baya güzel. Denesene. Bıçak da var. Yok balta. Arkadaşlar burada balta bir şey kırabiliyor yani.
Onlar şarjör olmasın.
Arkadaşlar ben şöyle sesini dinleteyim. Hepsinin sesi var zaten, gerçek sesi.
Tamam şimdi. Uf, baltaya bir baksana.
Mükemmel. Ben zaten aynen.
Animasyondan da güzel.
Arkadaşlar yani arkadaşlarınızla vs falan atabilirsiniz bence. Böyle silah alırsınız, dürbün falan. Bomba da mükemmel.
Bomba aşırı güzel. Bak bak bak. Tanka bombayla giriyorum. Bu arada tank ölebilir herhalde bombayla.
Tanklar da arkadaşlar bu arada iki tane. Benim videomda şu yeşil tank
Aa, öldü lan tank.
yoktu yani benim telefondan dolayı. Ama abi yani siz indirirseniz yeşil tank da var. Artık. Helikopter falan bayağı güzel.
Aşırı güçlü ama bu bomba ya. Bak bak bak.
Aynen.
Kuzeye tek atıyor.
Ya sanki gücünü indirmeleri lazım.
Ama bence yeterli oğlum. Bıçağa baksana bıçağa.
Bıçak mükemmel.
Biraz daha koyun spawn et.
Şöyle.
Of, şuna bak ya. Animasyon olarak bıçak efsane. Balta da efsane. Bu zaten boş mermi.
Abi dürbünü göstersene. Ha.
Bu ne?
O dürbün.
Aa, dürbün. Baksana, bak bak.
Mükemmel. Ben gördüm, bayağı güzel.
Peki bunu silah falan takabiliyor muyuz?
Hiç denemedim, bir denesene.
Mesela şurada bir AK-47 vardı.
Atayım mısın? Arkadaşlar bir de yere düşmesi mükemmel değil mi? Yere böyle düşmesi. Taktın mı? Abi craft'ı şöyle koysana.
Aynen şöyle yapalım crafting'de.
Belki olabilir.
Craft kısmında. Yok ya, olmuyor. Ama dürbün de güzel. Ama bu şey dürbünü. Hani bir sabah yapsana.
Böyle. Hı. Hı.
Doğa izleyenler falan alır dürbünü.
Veya
Sadece dürbün olarak bakar ya.
Veya yanındaki kişinin falan görmek için hani askerler kullanırlar ya.
Aynen. Neyse, videomuzun sonuna gelebiliriz. Bayağıdır kanala video atmıyordum. Siz de beni özlemişsinizdir.
1-200 like gelir.
Bu videoyu sizden 200 like bekliyorum. 200 like gelirse bu tür silah modlarını kanalda daha fazla ağırlık vereceğim.
Arkadaşlar
Ve
kanal şifresini yeni hatırladık.
aynen. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve videoda like atmadıysanız like atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.